Şimdi çorapta kullandığım ip ve şişten ve ilmek sayısından bahsedeyim. İlmek sayısını bu ip ve şişe göre ayarladım. Daha kalın bir ip ya da daha kalın bir şiş kullanacaksanız ilmek sayısını azaltmanız gerekecek. Patik ipi kullanıyoruz. Patik ipi ipçilerde bulunabilen, her ipçide bulunabilen bir ip türü. Patik ipi isterseniz zaten verirler. 3 ya da 3,5 numara şiş kullanıyorsunuz. Büyük numara şiş kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bir süre sonra zaten çorabınız ya da öreceğiniz patik esneme yapacağı için küçük numara şiş kullanmanız önemli. İpinizin istediği şişten yarım numara daha küçük şiş kullanmanız gerekiyor ki esneme çok hızlı olmasın. Attığım ilmek sayısına gelince ortalama bir ayak için eğer bileğiniz çok kalın değilse 48 tane ilmek atıyorsunuz. Evet, şimdi başlıyoruz örgümüze. İlk sıramız bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters şeklinde ilerleyecek. Düz ve ters. Düz, ters. Lastik başladık. Şimdi ikinci sırada lastik örgüde biliyorsunuz, gördüğünüz gibi örüyorsunuz. Birinci sırayı tersle bitirdiyseniz ikinci sıraya düzle başlıyorsunuz. Birinci sırayı düzle bitirdiyseniz ikinci sıraya tersle başlıyorsunuz ve gördüğünüzü örüyorsunuz. Bakın düz geliyor, düz örüyorum. Ters geliyor, ters örüyorum. 4 sıra lastik ördükten sonra ikinci ipimi buraya bağlıyorum. Şimdi iki renk kullanmanız gerekmiyor illaki. Tek renk de yapabilirsiniz, çok renk de yapabilirsiniz. Evet, sonra şimdi bu kırmızı iple iki sıra öreceğim lastik örgüyü. 2 sıra yeşil, 2 sıra kırmızı, 2 sıra yeşil, 2 sıra kırmızı şeklinde biraz evet, böyle ördüm. 4 sıra şurada yeşil ördüm. 2 sıra kırmızı, 2 sıra yeşil, 2 kırmızı, 2 yeşil, 2 kırmızı, 2 yeşil ördükten sonra şöyle bir şey yapıyoruz. Şimdi ters örgü yapacağız. Önü ve arkayı ters örgü yapacağız. Haroşa örgü. Toplam 4 sıra. Kırmızıyla 4 sıra. Sonra yeşile geçeceğiz. Yeşille de 4 sıra yapacağız.
Sonra tekrar kırmızıya geçip onunla da 4 sıra yaptıktan sonra toplam 12 sıra örmüş olacağız. Hepsi ters örgü. Önü ve arkayı ters örgü yaparak haraşo örgü. 4 kırmızı, 4 yeşil, 4 kırmızı yapacağız. 4 sıra kırmızı, 4 sıra yeşil, yine 4 sıra kırmızı ördüm. Bu 4 sıra dedim yani 2 diş oluyor. Sonra da üzerine böyle 2 sıra ya da 1 sıra yeşille gidebilirsiniz. Yani diğer renkle gidebilirsiniz. Çünkü bu renkle bir kesme işlemi yapacağız. O yüzden böyle birkaç sıra örmeniz gerekiyor. Şöyle yapacağız. İki taraftan da kesme işlemi yapacağız. Ortada bir bölümü bırakacağız. Buradan kaç tane keseceğiz? 12 tane keseceğiz şimdi. 12 tane ilmeği kesiyorum. Kesim işlemini yaptıktan sonra burada kalanları, bakın burada kesim işlemini yaptık. Sonuna kadar ters örgü, yani haraşo olarak örüyoruz. Sıra başına geldikten sonra artık kırmızı ile işim yok. Kırmızıyı kesip düğüm atacağım birazdan. Sıra başına geldiğinizde tekrar yine 12 tane daha ilmeği kesiyorsunuz. Burada böyle 12 tane ilmek olacak. İlmekler kesildikten sonra artık yapacağımız şey burayı baştan sona ters örgü. Böyle uzatacağız bu şekilde uzunlamasına gideceğiz. Komple ters örgü öreceğiz. Artık eksiltme yok bundan sonra. Kaç sıra öreceğiz? Şimdi ben belirli bir uzunlukta ördüm. Ne kadar sıra ördüm? Buradaki kırmızıdan sonraki bir sırayı saymazsak şuradan şuraya kadar 78 sıra haraşo, 78 diş, yani şöyle bakın şu dalgalı kısımlar her biri bir diş oluyor. Sıra olarak da 78'i 2 ile çarpacaksınız. Yani 166 sıra kadar falan ördüm. Böyle bitirdim. 37-38 numara ayaklar için. Daha da büyük ayağınız varsa 4-5 sıra daha eklemeniz gerekiyor üzerine ki doğru bir Ölçü tutturabilin. Aslında bunun bir formülü var. Bakın şuradan itibaren ayak topuğunuzun uç kısmı tam şuraya geldikten sonra şöyle kaldırdığınızda hafiften ya da şu 2-3 sıra aşağıdan şöyle bileğinizi sarıp şuradan da ikiye katladığınızda ayağınızı giyerek böyle bir esneme payı da yapın. Ayağınıza tam oluyorsa o zaman doğru bir ölçüyü tutturmuşsunuzdur demektir. Dikiş için hemen anlatayım. Dikişi biliyorsunuz çok önemli. Dikişte ön yüzü bana bakıyor. Burası arka yüz. Ön yüzü bana bakıyor. Şöyle katladım. Şu uç tam köşeye denk geliyor. Buralar ayağımızın ön kısmı. Buralarda bir kavis yaratmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız bunu? Şöyle yapacağız. Bakın şuraya denk getirdim. Kavis için biraz içeriden alıyorum. Biraz içeriden aldım. İçeriden alıyorum. Buradaki ilmeğin, düğümün kaybolmaması için iki tane düğüm atıyorum şuraya. Sıkıca atın. Biraz içeriden girdim. Sonra şu tarafa doğru bu kavisi oluşturduktan sonra dikişimi şu tarafa doğru gerçekleştiriyorum. Uca geldim. Sonra düz tarafını çevireceğim. Bakın şurada ufak bir kavis oluşturmuş oluyorum. Düz tarafa döndüm. Burada böyle bir eğim oluştu. Düz tarafa döndükten sonra da düzden yapacağım dikişimi. Nasıl yapacağım? Bakın karşılıklı. Şuradan bir tane alıyorum. Buradan bir tane alıyorum. Buradan bir tane alacağım. Buradan bir tane alıyorum. Buradan bir, buradan bir. Buradan bir, buradan bir. Bakın düzgün bir dikiş olmuş oluyor kenarda. Bu şekilde önden, ön yüzden dediğim biçimde şuradan ve şuradan aldığınızda düzgün bir dikiş oluşturmuş oluyorsunuz. Bu köşeye kadar, şu uca kadar dikiyorum. Buraya kadar diktim. Bakın böyle. Sonrasında şimdi bakın şöyle içeri alayım şuradan kalan ipi. Bunu yarıya kadar olacak şekilde, ikisi de yarıya kadar olacak şekilde katladığınızda yarım olacak şekilde tam buranın yarısına denk gelecek şekle kadar yine buradan karşılıklı ilmekleri birleştiriyorum.
Bakın böyle düzgün bir dikiş oluyor. Bu şekilde karşılıklı şu dalgalı bölümleri birleştirdiğinizde gayet düzgün bir dikiş ortaya çıkıyor. Burayı diktim, geldim burayı diktim. Şimdi tekrar tersi çeviriyorum. Bakın ters bölümdeyim. Yine burada şurada yaptığım gibi parmaklarımızın ucunun denk geleceği kısmı biraz içeriden alarak, kavis oluşturarak buraya düğümümü iki defa atacağım yine. Bu şekilde. Şuradan önce şöyle bir dikişimi yapıyorum. Şimdi tekrar bunu tersine çeviriyorum. Tersine dediğim aslında şu an patiğimizin düz tarafındayız. Bakın burada da bir eğim oluşturduk burası gibi. Yine karşılıklı buradan buraya kadar dikeceğim. Sonra bunu katlayacağım buraya kadar, orta bölüme kadar. Şimdi bunu katlayacağım buraya doğru yine ön yüzden. Sonrasında da ikisini de diktikten sonra şu bölgeyi dikerek patiğimi bitiriyorum. Ve buraya da dikişimi yaptım. İpimi kestim. Tığ yardımıyla içeri alacağım. Çorabım bitti.